Selam arkadaşlar, yeni bir ıı, Minecraft videosu, Minecraft videosu, alın size Minecraft videosu. Bu videomda arkadaşlar sizlere yeni bir tür hardcore modu göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere burada kılıçlar falan var böyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şunları alalım. Arkadaşlar bu hardcore türünü görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Burada Secretary Craft falan var. Aslında e, bu mod e, böyle bayağı kılıçlarla falan dolu. Ne işe yarıyor? Şurada mesela Magma Stone. Of. Abi bunlar en iyileri. Arkadaşlar burada Herobrine Sword var. Bize Herobrine yapıyor. Şey, Herobrine'in gücüne sahip oluyoruz. Arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bunların hepsine tek atabiliyoruz. Şimdi hardcore'umuz şu arkadaşlar. Ev, ev yapıp ondan sonra evi bayağı bir düzenleyeceğim. Arkadaşlar sonra orada hayatta kalma modunu alacağım ve canavarları spamlayacağım ve arkadaşlar evim tam olacak. Şimdi güzel bir yer bulmam lazım ki evimi yapabileyim. Aslında bunlarla hardcore yapmak biraz zor. Ve burada da bir kılıçlar var. Daha bunlar çok zor derken biraz bunlar böyle ee, ee, ne? Oh my. Neyse bunları sonraya bırakalım. Şimdi benim aslında bunları eve aldıktan sonra almam gerekiyor. Ve alacaklarımın listesini çıkartmam lazım. Ama Herobrine Sword'um duramaz. Wow, bunlar. Bunlar, bunlar. Aslında böyle bir yere işte burası. Tamam, şu mağarayı kapamam lazım. Aslında buraları biraz hızlandıramam lazım. Evet, hardcore şöyle arkadaşlar. Şu an videoyu kendi sesimle yapıyorum ve evi geçeceğim. Tek birkaç yeri göstereceğim çünkü aslında bayağı sıkıcı olacak.
Evet, evin ilk açılarını ölçtüm arkadaşlar. Yani açı derken yani boş verin. Doğru. Şimdi güvenlik kapısı almamız lazım. Ki güvenli olalım. Şimdi bir. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Ee, demir almayı düşünüyorum. Bir dakika, ben bunu nasıl yapacağım ya? Ciddiyim, ben bunu nasıl yapacağım? Ve evet, evim hazır. Bu şekilde görünüyor ve şimdi içini sizlerle birlikte yapacağım. Evet, e, evimi yapmak beş dakika sürdü. Cidden ben beş dakika boyunca ev yapmakla mı uğraştım? Neyse arkadaşlar. Şimdi güzel olsun diye diamond chest. Ha, şuralara diamond chest koyacağım. Hemen üç tane. Şöyle. Şöyle. Aslında hepsini doldurmayacağım. Sırf dekore olsun diye. Evet, ev sıkıntımız var. Evet arkadaşlar, şimdi bunları giymeyi düşünüyor. Wow. Şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunu giyersem büyük ihtimalle ölmem imkansız ama. Bu arada Java sürümünde kendimizi görebiliyor muyuz? Onu bilmiyoruz. Şu an görünüşümü çok merak ediyorum. Evet, şimdi sonunda en güzel aşamaya geldik. Kaç atak? Cidden mi? E bunlar kırk mı? Atak kırk. Çöp. Vazgeçtim, çöp. Evet, şimdi alabildiğim kadar kılıç almam lazım. Ve her ölüşümde tekrar buraya geleceğim. Gece görüşümü. Evet, şimdi asıl bunlara geldik. on beş atak mı? sekiz atak.
Bunların atağı bile daha iyi. Aslında bunlar envanterde duracak. Okey şimdi. Evet. Şöyle bir yatak koyup hardcore'a başlayalım. Okey. Mükemmel. Hayır. Okey, hardcore başladı. Uh. Bu arada ölürsem eşyaları tekrar alacağım galiba. Oo, yakıyor kılıç. Gel sen. Sen gel buraya. Okey. Amacım bir sürü canavar öldürmek. Şu tam buraya çıkacağım. Herobrine'i kullanmasam mı ya? Okey, hiç can gitmedi. Herobrine. Hop, ne yapıyorsun sen kanka? Tam patladı. Tamam, biraz kötü oldu. Şimdi bunu o on altı atak. Tamam, bu en çöpü. Bu çok zorlandığımda ve ete ihtiyacım lazım. Şu an ölene kadar hardcore'dan çıkmam yasak. Keş bir dakika. Aa, kahretsin. Kazma eşya almayı unuttuk. Arkadaşlar bana niye akıl etmediniz? Ru- Bu arada rubileri falan kendimiz almamız lazım. Oyunda rubiler de ekli. Yani arkadaşlar şunu alalım. Yani torumuza yerleştirelim. Yani şu... Görüşürüz kanka. Bu arada çok fazla yer var.
Hiç akıl edemedim bu arada bunu. Okey. Artık sword'a da ihtiyacım yok. Şimdi buraya bakalım. Bakalım burası neresi? Ben sword'u aldım. Bir dakika şöyle eğilemiyorum buradan. Eğilerek girilmiyormuş. Burada neler var? Sanırım burası cadı evi. Bir dakika, bu ne? Oh my. Hayır, bir cam gidecek. Neden? Şimdi lamaları öldürerek hiçbir şey yapamayacağım. Elde edemeyeceğim ama galiba... Aa, sen kaşındın. Demek o çok kötü ya sen. Ne cüretle bana saldırıyor. İçinizden yemek çıktı mı? Çıkmamış. Sanırım kazı yapmam lazım. beş. Tam burayı hızlandırırım diye düşündüm de hızlandırmaya niyetim yok. Okey. Şimdi o zaman bizim yemek bulmamız lazım. Ama nasıl? Ve zır, zırhımı boş yere harcamak istemiyorum. Okey. Bir dakika. Buraya koyduğum altınlar vardı. Yaşasın. Bir dakika. Bu arada bunlar sayılıyor. Unuttum ben bunları ya. Neyse, Allah'tan hardcore'a yardımcı oldular. Oh my gosh. Şimdi şunları alacağım. Yemeğe ihtiyacım var. Tamam, kazmam bit kazmam kırılırsa yeni kazma al alabiliyorum. Aa, burada ee, şey falan çıkar sandım da çıkmadı. Demir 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 demir. Evet arkadaşlar. Mükemmel gidiyorum bu arada. Tek yapmam gereken sadece yemek bulmak. Yani bu iş bana kaldı. Okey. Okey. Okey, sandık sandık sandık. Hemen onu bana vermen lazım. Emrediyorum. Hop, içinde ne var? Oh! Oh! Yıldırım çarptı.
Ne var? Lizard Spot çöp. Ne ne var? Aa, bunlar iyi şeyler olmuş. Oh, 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 oh. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Şimşek çak, şimşek, şimşek, şimşek. Aa! Hayır, hayır, hayır. Hayır, öleceğim, öleceğim. Oh, oh shit, shit, shit. Oh my gosh. Oh, oh, öleceğim, öleceğim. Ölün, öl, ölmüyor, ölmüyor. Aa, nasıl ölüyorsunuz siz? Ölecekler. En sonunda ölecekler. Bir şey fırlatıyorlar. Hayır, hayır seni, seni de öldürebilirim. Öldürebilirim. Öl, öl hadi. Öleceğim. Uuu, inek. İnek gel buraya inek. Et verdi herhalde. Sonunda biraz et. İki dakika baltayla ateş. Oo. Sanırım gidip craft şeyi almam lazım. Buradaki lizardlar bir daha yoktur. İnşallah. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok diyecektim. Yemek. Yemek, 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 yemek. Yemek, yemek, yemek. Yemek. Oh. İşimize yarar. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Niye ben böyle bir şey yaptım? Yıldırımı da boşa harcadım. Hayır, kesin öleceğim. Kesin öldüm. Öldüm abicim ben. Şu an bunları öldürmem mümkün değil benim. Acil eve gitmem lazım. Geliyorlar. Çok kötü geliyorlar hem de. Daha. Aa! Ne diyeceğim ha? Geliyorlar. Geliyorlar. Tek şansım kazanmak. Ama birden ölmemem lazım. Ay! Hayır, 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 hayır. Siz sadece ikinizi öldüreceğim. Hayır. Çekil. Çekil. Kötü yaparım. Hayır, bıçak fırlatıyor. Bıçak fırlatıyor. Bıçak fırlatma. Bıçak fırlatma. Oo.
üç elenme hakkım vardı. Biri gitti. Okey, bana saldıramazlar o zaman. Tamam, okey. Bunlar hala iyi. Ben intikam almam lazım. Ama en kötü intikamı onlara vereceğim. Lizardların hepsi nerede bakayım? Lan. Ama bu hala var. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Bir benim önüme çıkıyorsun, öleceksin. Öbür lizardlar nerede abicim? Ben yok, ben bir daha onlara dalmayayım ya bence. Ya sırası mı şimdi bunun ya? Kazma nerede benim kazma? Da. Şimdi bunları biraz kazacağız. Şimdi benim craft masasına ihtiyacım var. Biraz şey yapalım. Sonra videoyu bitireceğim. İki, bir ölüşle o bitirirsem bu arada videoyu e, devamı gelecek. Eğer bitiremez. Bu ne? Tam buralardan lizardlar çıkıyor. Kaynağını bulmam lazım ama bulamıyorum arkadaşlar. Kaynağı yok gibi gözüküyor. Crafting table yapabiliyorum. Ve gidip craft yapacağım. Ve buraya da asla gelmeyeceğim. Okey. Yine mi yemeğim yok? Yemeğim var. Olması lazım. Okey. Aa, evim açık. Craft zamanı. Hayır. Yemek yiyeceğim, yatacağım ya da yatmayacağım. Abi asıl hardcore bizim şeyde başlıyor, gecede. Asıl benim geceden sabaha kadar hayatta kalmam lazım.
Oğlum gelin. Oh be. Demek ki yanıyorsun. Oh, aa! Cayır cayır yanacaksın. Cayır cayır. Evet, bunlar iki x daha damage veriyor. Oh shit. Creeper, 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 creeper. O gel lan, sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun kanka. O creep nerede? Creep'i de gebertelim. Creep geberdi. Seni de geberteceğim. Okey. iki x damage vermeleri benim için sıkıntı değil çünkü. Aa, tuzak. Bunlar, bunları basabiliyor muyum? Basamıyorum. Oh! Üstüme düşmeyeceksin değil mi? Git. Git. Okey, bununla gebertmeyeceğim. Herobrine olacağım. Herobrine'lik yapalım bebeğim. Ya! Oha! Zombi sürüsü var burada. Burada Herobrine'in kılıcından daha iyi kılıçlar var. Ana bu daha iyi abi. Bu Herobrine'in ikisinden daha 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 iyi. Okey, yemek yemem lazım. Yemeğimi yiyeyim. Bunlarla savaşmaya devam ki. Oğlum sen ne yapıyorsun? O iki taneler. Bakın hardcore'da habire çıkıyorlar. Habire ama. Bir dakika. Yeter artık. Bir dakika. Bir rahat bırakın beni. Oğlum rahat bırak. Bir sal beni. Bu arada eğer bir kere daha ölürsem galiba video bitecek. Çöp sword bırak. Ye şunu. Ben de... Okey, bunu da ye. Bunu da ye. Şimdi Shulker Sword'u denemeden önce gidip onların yerini keşfetmem lazım. Oo, ne yapmışsın kanka sen? Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bunların ikisi büyük ihtimalle beni öldürecek. Burada arkadaşlar buna dikkat edin. Forager serisi çıkıyor.
Yani Forager'ı herkes biliyordur. Ve boom. Abi videoyu editlemek için şu arada bin basacak şey yapıyorum. Oh, no, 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 no. Eğer gelirsen var ya sen parça pinçik ederim. Bunların olduğu yeri bulup videoyu bitireceğim. Çünkü bu kadar fazla olmaları çok zor. Hayır Enderman. Enderman gelirse kahretsin. Creeper az. Hayır Creeper. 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 Hop. Sen mi git? Creep. Eğer gelirsen ölürsün. Tamam öldüm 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 öldüm. Olduğu yeri buldum. Buldum. Şunu görüyor musunuz? Bakın. Şuradaki yeri görüyor musunuz? İşte onun tepesinde bir alet var. Orası. Buldum. Eğer şimdi gidip uyumam lazım. Eğer uyuyamazsam video maalesef sona ermeyecek. Hayır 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 hayır. Bitsin artık şu video ya. Bir saat editle uğraşıyorum. Oo! O iskelet çok kötüydü bak. Hocam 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 hızlı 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 hızlı. Hero Hero Herobrine kurtarır beni bebeğim. Oraya gitmem lazım, oraya gitmem lazım. Uykut'u buldum, uykut'u buldum, uykut'u buldum. Eğer ölürsem, eğer ölürsem çok kötü olacak. Hayır hayır hayır. Ev orada, ev şurada. Böyle seviye görevi tamamlıyoruz. Hadi. Şu hardcore bitsin. Hayır. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bir hardcore videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey daha var. Bir dakika abi. Bir şey geliyor sanki. Aa arkadaşlar öldüm.